Tasarım Atölyesi Kadıköy'de düzenlenen programda konuşan Şilili reklamcı Ferrada referandum sürecine değinerek burada önemli olanın hayır oyu vermek değil, bunun sonunda neyin inşa edileceği olduğunu söyledi. Hükümetin değişiklik önerdiğini dile getiren Ferrada, şu anla aynı olmamak için hayır oyu vermemek lazım. Hayır oyu verdikten sonra olacaklarla bir gelecek inşa etmek lazım. Kampanyayı kazandıracak şey budur dedi. Ferrada, ben bir haftadır buradayım. Hayır oyunun ne önerdiğini anlamış değilim. Eğer bundan emin olmazsanız ülkeye politik mesaj, hayal üretemezsiniz.
Muy especial que treinta años después de una campaña vuelva a tener importancia para alguien.
Şahısların bize söylediği hayır oyu verin cinsinden. Bizim Şili'de yaptığımız mutluluğun ülkeye tekrar döneceği şeklindeydi diye konuştu.
Es muy especial que treinta años después de una campaña vuelva a tener importancia para alguien.
Şili'de kendisinin yürüttüğü kampanyanın diktatör Pinochet'e karşı olduğunu, ülkesindeki durumun Türkiye'deki durumla aynı olmadığını belirten Ferrada, benim yaptığım bir diktatöre karşı tanıtım kampanyası gibi bir şeydi. Buradaki durum biraz daha farklı ifadelerini kullandı. Daha iyi bir Türkiye için fikre sahip olmak gerektiğini vurgulayan Ferrada şunları kaydetti.
Muy especial que treinta años después de una campaña vuelva a tener importancia para alguien.
Bir hafta boyunca öğrendiğim şey, bir yola ulaşmak için çok fazla tartışıyorsunuz. Sonuç olarak güzel bir şey bu.
Es muy especial que treinta años después de una campaña vuelva a tener importancia para alguien.
Bir anda kayboluşa sebebiyet verebilir. Öncelikle bir yere gitmek için yapacağınız şeyin hükümete oy verenler için de güzel olması, farklı kültürleri çağırması lazım. Ferrada, bu kampanyalar duygusal kampanyalardır. Türkiye'de farklı insanların birlikte huzurla yaşamasını sağlaması, birlikte mutlu şekilde yaşamasının anlatılması lazım. Korkudan kurtulmak lazım. Kişisel hırslar ve egodan kurtulmak lazım dedi.
Es muy especial que treinta años después de una campaña eh, vuelva a tener importancia para alguien. Es muy especial que treinta años después de una campaña eh, vuelva a tener importancia.